Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda her zamanki gibi sizlerle birlikteyiz. Lan ne yapıyorsun burada? Hayır, aşağı in, aşağı in. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Çocuk içimizden geçti lan. Bu atla tırmanı burada kapatsam ama oyuna girince ben unuturum. Kıyafet de değiştirmemişiz zaten. What is that? Hey daddy. Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Nerede lan burada? Gelişmiş. Kaymayı kapatalım da sonra arkadaşlarla münakaşa yaşıyoruz.
Reloading.
Gel hele gel. Kırmızı şortlu.
No mercy.
Gel bakalım ya. Oynayalım şöyle iki üç dakika. Oynadın aşağı altı dakika.
Cover me.
Onun da, o da mermi değiştiriyor.
Shot. Reloading.
Bak bir yere sabit tutunca olmuyor. Neden böyle yapıyorsun çocuk adam? <laughs> Aa! Kaan ne yapıyorsun Kaan? Kaan kendine gel Kaan. Saat on bir oldu beyler, babamın alarmı çalıyor. Bak. Bak. Hey mouse. Çocuğa. Orada mı lan? Orada değil ki bu. Ses kastıracak bize.
Expired. Cover me.
Eller sürmeli Meryem. <laughs> Ulan ulan ulan. Lan dün akşam şeye tek attık böyle günün on öncesine bir koyarsın. Pat günaydın efendim. Oo. Tipe bak şekiz. Bu yeni gelmiş Q B Z var. Ses kazanmıyor. Ses çıkmıyor. Oğlum ayıp değil mi? Niye öyle vuruyorsun bak. Hey. Kim istek atmış? Tamam. Duydunuz alarm zilini.
Abini de değiştireyim. Kaç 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 kaç. Utku. Utku. Ah! Oğlum. İndirtme, inmeye izin vermiyor bu çocuk bak. Bak. İnşallah ağzım kaymıyordur. Kamera senin içinden geçeceğim. Kameracı. Çek buraya çek. Burayı çek, burayı çek. Burada mısın? Neden öyle bir şey yaptım ben acaba? Ah. <laughs> Bura çok tatlı vurdu Allah çarpsın. Hiç beklemiyordum bunu da. Orada, orada takıldı. Kaan çık oradan. Kaan çık oradan. O. Aa. Kral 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 geliyor. Şimdi onu oradan çıkartmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Çıkmıyor adam. Benim de gitmezsem bu maç böyle biter ha. Info da vermiyor çocuk. Oğlum çocuk çok deli vuruyor ha. Benim mermim ona gidene kadar ben öldüm zaten. Öldüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum. Kaan'cığım. Neden böyle yapıyorsun çocuk adam? Ses kasmıyor. Büyük ihtimal o belli.
Cover me! Nice shot! Reloading!
Hele Meryem. Allah. <laughs> Oğlum neden öyle şeyler yapıyorsun sen? Neden? Neden ben? Neden? Arkadaşlar şu bak. Ne diyordu? Bak olmuyor. Anca buradan giderken böyle inersem hop günaydın efendim yapıyor.
Killing spree for the blue team!
Gözlüğüne kurban be. Vay öyle le le. Kolay değil. Aa, nasıl sektirdim lan ben onu? Sektir ya. Taş sektir, toprak sektir. Top.
Geldim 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 buradayım.
Reloading.
Wow. Kaan'cığım elin kolunu aramasın da gözümüzün gönyesini şaşırttırdı.
Cover me.
Vurma. Vurma. Olur olur öyle şeyler ya. Ne demişler? Ye tatlıyı doğru hakkı yapacak bir şey yok. Hadi bakalım neredesin? Bu tarafta. Oğlum hep aynı yerde ölüyor ya. Şuralarda bir yerde ölüyor ya. <laughs> İki dakika okul oyunuyla beynini yakaladım onun. Ah! Bak o da şimdi benim beynimi yakalıyor diyecektim. Çok iyi ölüyorum. Maşallahım var. Ya tövbe estağfurullah. Böyle böyle bir cümle kullanmamam lazım ama. Kolay değil, kolay değil. Hadi oğlum neredesin? Güldür yüzümüzü iki dakikada. Geliyor geliyor. La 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 la.
Cover me. Reloading.
Battlefield bize keleğini yaptı ya. Adam boşuna indirim sağlamamış ki. Yeni oyunu geliyormuş. iki bin yirmi kaç beş altı olsun yedi olsun sekiz olsun. Çocuk çok keskin görüyor ama
Reloading.
şu kıyafeti de değiştirecek. Ne? Ne?
No mercy.
Kaan yavrum gülüm. Hadi kendine gel. Yarın okul var mı lan? Okullar tatil mi ya da? Çok iyi oluyor. Elal. Elalis. Ya. Motion Glove bak kameram kameracı. Lan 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 lan. Sen ne yapıyorsun lan?
The blue team is in the lead.
Gelip bir de orada saklanmış çocuk adam. Bu güzeldi. Aykut bunu sevdi. Bu akşam son olsun.
Nice shot. Reloading.
Neyse. Bak adam söylüyor. Reloading diyor. Yani
The blue team leads with thirty seconds left.
charger'ım bitti. Oğlum Kaan.
Fire! Reloading!
Dattiri dattiri. Oh my. Helal helal helal. Sevdim seni bak. Kameracı.
Blue team victory!
Şey yapıyor öyle. Eski. Güzel. Hele hoştur ağam. Ama bana ne? Şu ayarı yapmam lazım ya. Alev gel, dur seni sileceğiz. Dur önce bir çocuğu çağırayım da. Kimdi lan bu? Kaan Pro.
Eline sağlık abi.
Kaan'cığım ellerine sağlık. Senin de ellerine sağlık. Çok güzel oynuyorsun.
Hı,
Ken, ee, bir sonraki gün büyük ihtimal e, on ikide senin videon olur. Ama büyük ihtimal tam bilmiyorum, tamam mı?
tamam.
Kapak resminde kendi video şey ismim vardır.
Tamam abi.
Oradan görürsün, yorumda yaparsın. Çok tatlı olur. Şimdi sildim seni.
Tamam.
Biliyorsun ki yer açmam lazım.
Tamam.
Tamam. Kendine çok çok iyi bak.
Tamam.
Ça- şey Cuma günü görüşmek üzere inşallah YouTube'da.
Tamam. Sen de abi. Tamam, görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Bay bay.